Like a Hellcat.
Selam millet, Yok Bir Şey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars TikTok videoları hashtag ikiyi izleyeceğiz. Arkadaşlar Brawl Stars TikTok videolarımı kimden kimden izlediğimi öğrenmek için açıklama kısmındaki linklere gitmeyi unutmayın diyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını Larinin kanalından izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars TikTok videomuzu açalım.
Sana şöyle bir şey diyeyim. Aşk havuz gibidir. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Arkamdan ittiler.
Aga be. Lazım. Şöyle biraz sesini kısalım. Mortis alıyor mu? Bir aldı. İyi. Bunu biliyoruz. Evet, bunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bize dost lazım, çakal her yerde var.
Dünyanın yedi harikası var. Ama sen benim dünyamın tek harikasısın.
Aga. Oy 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 oy. Frank ne yapıyorsun? Bir de gol atarsan görmedik orayı. Tıt tıt. Evet.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın göz...
<laughs>
Monkey jumping on the bed.
What? Nasıl tutuyor?
Okay. Mama got a doctor.
Kanka dünya sana bir kocaman restoranda bekliyor.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra durma karşıma.
Sakın deme, deme beni bağışla. İçimde neden sen ne hayallerimiz. Aga be. Kim beni çok seviyor? Ben tabii ki. Evet, ben de seni.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğümde dinlesin ve dur desin.
Sevildiğini anlatıp da
Kalp kırıldı.
Seni çok seviyorum.
Yine bir dışlama.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım.
Belliydi.
İlk Cumhurbaşkanı kimdir?
Aga harbiden bunu bilmeyene yazıklar olsun. Lord Enzel'den yazıklar olsun.
Turgut Özal. Recep Tayyip Erdoğan. Adnan Menderes. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. Abdullah Gül.
Tabii ki Atatürk.
Hatırlamıyorum vallahi abi.
Bakar mısınız? Tabii. Korona size bulaşsaydı ne yapardınız?
Onu da aldatırdım.
Mugo mugo.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Y B C'nin sinirlenmesi. Ha. Ana Spike aldı. Aga ben bu map'i hiç sevmedim. Müpteder bayağı. Yeni Colt. Aga. Aga. Aga be.
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden mi?
Çok yakışıyorlar. Max Genie. Aga be.
Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama.
Cellat.
Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadeh şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Spike.
Йоу, выхожу на блок, на скамейке чувачок. Он мотал срок, рядом с ним Андрей, полный хулиган, любит бить детей, писает фонтан. Я обычный парень, по имени Игнат, играю на гитаре, кручу оладьи, но есть одна вещь, что объединяет нас.
Spike'ın saçına bakın.
Мы просто любим играть в Brawl Stars.
Sen de. Frank. Jimmy. Ne? Arkadaşlar bakın Jin yazmışlar. Cin yazacaklarına. Çok saçma.
Selam aleyküm.
<laughs>
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Ba bence klon.
Aleyküm selam.
Hayır değilmiş.
Selam aleyküm.
Brawl Stars'ı bilinmeyen arkadaşıma sordum. Bu ne? Uzaylı. Aferin. Sprout. Ergen değil, Bibi. İnşaatçı kadın.
dokuz yüz kırk beş. O yirmi dokuz rütbe.
Tacı yok bunun ilacı. O başımın tacı. Yaktım içtim acı. Çok çektik duman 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 duman.
Aga bunu düzeltmeleri gerek Supercell'in. Çünkü karşıdaki aksesuar bastığında şey oluyor.
Yürüyorum, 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 yürüyorum. Geldim şu an Emz'in yanına. Emz'le beraber böyle dönüyoruz.
Jessie'ninki gibi oluyor.
Ben de gülücük işaret ediyorum. Sonra gidiyorum Emz'le beraber. Onu gördüm şu an başka bir işim çıktı. Ona gidiyorum. Sonra hemen Leon geliyor böyle. Koş Leon. Leon geliyor. Leon artık yürü. Leon yürü. Tamam şimdi ben geliyorum. Ben geliyorum. Gene aşkımın yanına gitmiş gibi mutlu oluyorum. Yanında bir baktım. Leon gözüküyor. Sonra ben de sinirleniyorum. Kaçıyorum. Fakat peşimden Emz diyor ki gel buraya. Sen benim kocamsın diyor. Ama Poco çok iyi bir insan olduğu için intihar ediyor. Çünkü Poco'nun kalbi çok temiz. Böyle. <laughs>
Çok saçma.
Bu oldu mu? Bu TikTok virüsü oldu mu şimdi? Ben anlamadım.
Arkadaşım nasıl soruları çözdüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmanirrahim.
Eliyorsun, cevap neymiş? Üçmüş. Ben tutturuyorum. Benim kalp gözüm açık. Yürü.
Arkadaşlar ben burayı geçiyorum çünkü e, çok saçma oluyor. Şöyle geçiyorum, geçtim. Poco çıkarttı. Daryl çıkarttı. mister P. Leon aga be. Çok iyi.
Hello.
Babama Brawl Stars karakterlerini sormuşumdur. Kız. Dişsiz kız. Kuş adam. Kız. Artık da bu moda oldu ha arkadaşlar. Ben ne? Bombacı. Kızların hayal ettiği evler. Aynen. Erkeklerin. Aynen böyle ya. Nedir? Kafama silah var. Gitmeyecekler. Ve de bomba. Ve de bomba. Takım olalım dedi. Ve ne yaptı? İlk başları pek güvenmedim. Ondan sonra sıktı kesin. Adamları kestik beraber.
Aga be. Aga bana böyle bir takım arkadaşı gelmişti. Canım e, yüze düştüğü anda beni kesmişti. Böyle kötü anılarınız varsa. Aga bir de ölüyor.
Mesafelerin bir önemi yok.
Aga be.
Buradan bakınca da orospu.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen ama lütfen e, Larinin kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.